Şimdi Google Drive'ın bize sunduğu diğer imkanlara bakalım. Google Drive'ın dosya saklama özelliğinden bahsetmiştik. Dosya yedekleme seçeneği tam da bu imkanı sunar. Yedekleme sayesinde dosyalarımızı Drive'a attığımız zaman internet olan her yerden flash belleğe, harici disk veya CD gibi aygıtlara ihtiyaç kalmadan erişebiliriz. Bunun için oluştur sekmesinin yanında yer alan yükle seçeneğine tıklayarak buradan atacağımız dosyanın türü fark etmeksizin yedeklemek istediğimiz dosya veya klasörleri seçip yüklüyoruz. Masa üstündeki yedekleme dosyasını seçip aç diyoruz. Böylelikle dosyamız yedeklendi. Yedeklediğimiz klasörün nasıl çalıştığını görelim. Bunun için yedeklediğimiz klasörü seçerek Google Drive'dan bilgisayar seçeneği altında yer alan Google Dokümanları seçiyoruz. Evet, bu şekilde düzenleme yapabiliriz. Şimdi ise klasör yedeklemeyi görelim. Bunun için tekrar yükle seçeneği altında yer alan klasör seçeneğini seçiyoruz bu kez. Yedekleme klasörünü seçerek tamamlıyoruz. Klasörümüzün yedeklendiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde Drive üzerimize de eklenmiş olduğunu görüyoruz. Böylelikle Google Drive'da dosya ve klasör yedeklemeyi gördük.